Selamlar değerli dostlar. Ziraat Mobil hesabınızı internet alışverişine nasıl açabilirsiniz? Bunu göstereceğim. İlk olarak şu anda ana menüdeyken sağ altta menü kısmına tıklayacağım ve burada 3. kısımdaki kartlarıma tıklayıp burada banka kartlarımı seçeceğim. Burada şu anda bende bir tane bankart gözüküyor. Buradan bu kısma tıklayacağım ve en alttan kart ayarlarına tıklayacağım. Burada en başta işlem kısıtı belirleme kısmı yer alıyor gördüğünüz gibi. Buradan bu kısma tıklayacağım ve şu anda aşağı kaydırdığımda işlem kısıtı belirleme kısmında nakit çekim, alışveriş ve e-ticaret kısmı bu şekilde gözüküyor. Buradan eğer internet alışverişini açmak isterseniz yurt içi işlem ve yurt dışı işlem kısmı bulunuyor. Burada eğer sizde kapalıysa yurt dışı işlem ve yurt dışı işlemi açarsanız dilediğiniz gibi hem yurt içi hem de yurt dışında internete alışverişi açmış olursunuz. Bu kadar basit bir şekilde dediğim gibi alışveriş kısmından her ikisini de seçebilirsiniz. Dilerseniz sadece yurt içi işlemi seçerseniz sadece yurt içindeki internet alışverişine kartınız açık olur. Bu kadar basit bir şekilde yapabilirsiniz. Umarım videomuz yararlı olmuştur. Bugün sizlere Ziraat Mobil hesabınızda internet bankacılığını nasıl açabilirsiniz? Bunu göstermiş oldum. Tekrardan uyguladığımız yöntemlerin tam tersini yaparak kapatabilirsiniz. Bu ikisi de kapalıysa açtıktan sonra artık internet alışverişini kullanabilirsiniz. Bizlere destek olmak adına kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilir veya süper sticker satın alarak bizlere destek olabilirsiniz. Eğer anlamadığınız veya yapamadığınız herhangi bir kısım bulunuyorsa yorumlar kısmında belirtseniz sizlere elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.